Rıza yükseliyor ve durumu bir sıfır yapıyor. Karşıyaka bir, Galatasaray sıfır. Gol Rıza. Büyük Muharrem'in ortası. Ülken üst direk. Dündar Sis. İlyas. Ali Çoban ve Yusuf. Mizel devam diyor. İlyas. Tanju. Sonuç yok. Prekazi. Ortası. Ve orada Ülken'in topu ceza alanı dışına çıkardığını görüyoruz. İkinci yarıda daha baskılı oynayan taraf Galatasaray. İlyas'ın ortası. Tanju dokunamıyor. Kaptan Cüneyt. Yusuf. Dündar Sis. Uzaktan sert vuruyor. Top yandan dışarıda. Prekazi. Juricevic. Galatasaraylılar dokunamıyorlar. Kontratak. Karşıyaka'nın ikinci gole yaklaştığı dakika. Ülken topu getiriyor. Uygun durumda Cevdet. Simovic ile karşı karşıya bu pozisyonu değerlendiremiyor. Prekazi, Tanju, Dündar Sis top yandan dışarıda. İlyas, Cüneyt, Tanju. Tüm hatlarıyla Galatasaray rakip yarı alanda. Semih hakem avantaja bırakıyor. Orta altmış beşinci dakika ve İlyas durumu bir bir yapıyor. Galatasaray bir, Karşıyaka bir, gol İlyas. Bir başka Galatasaray akını kaleci Juricevic. seksen altıncı dakika. Juricevic topu dört adım kuralını ihlal ederek ceza alanı içinde kullanıyor. Hakem Temizel endirekt bir serbest vuruş veriyor. Topun başında İlyas ve Tanju var. Bir birlik beraberlik devam ediyor. İlyas dokunuyor, Tanju vuruyor ve Galatasaray'ı Karşıyaka önünde iki bir üstün duruma getiriyor. Gol Tanju, dakika seksen altı. Son dakikalarda Karşıyaka'nın amacı beraberliği yakalamak. Büyük Muharrem kafayla topu dışarıya gönderiyor ve İzmir'deki karşılaşmayı Galatasaray iki bir kazanıyor. Dündar Sis, İlyas, Yusuf. Evet. Karşılaşmanın önemli pozisyonlarından biri. Tekrar seyrediyoruz. İlyas.
Yusuf topu geriye çıkartıyor. Orada bir elle oynama görünüyor e, görüntümüzde.
Elle oynama mı?
Veya ele temas, topun elle buluşması var.
Acaba elle çarpma. Çünkü elle oynama olduğu zaman kesin penaltı olması gerekiyor.
Evet.
Çünkü Muharrem atıyor kendini.
Şimdi orada Muharrem var. Önce Muharrem, e, senden dinleyelim bu pozisyonu sen nasıl değerlendirdin?
Evet, şimdi bir ara pasında Yusuf bizim altı pasa girdi. Ali Çoban arkadaşımız da yan yanadı. Orada biraz yani vücut vücuda mücadele vardı. Yusuf son anda çizgiden çıkarken ortaladı. Ben de topa hamle yaptım yani. Yani ön direğe doğru. Zaten ayağım kaymıştı, düş, düşüyordum. O ara çarptı benim koluma ama şuradan tutması lazım.
Evet, burada duruyoruz. Ee, evet Ali Çoban, e, sen neler söyleyeceksin?
Top benim
Şimdi Yusuf'un o pozisyonda e, uzun top atıldığı zaman benden mücadele halindeydi. E, bir an ben onu engelleme durumundaydım. Yusuf benden önde olduğu zaman yapacağım arkadan yapacağım hareket penaltı olurdu. Ben çekildim o pozisyonda. E, çizgiye bir karış kala ortaladı Yusuf topu. O an Muharrem de normal olarak kalenin zaviyesini kapatmak için koşuyordu. Top eline çarptı.
Evet.
Ama Muharrem elle mi oynadı veya topun elime çarpması olduğunu onun takdirini hakeme bırakıyorum yani.
Evet, e, Tanju ve İlyas. Önce Tanju, kısa olarak sizden bu pozisyonu değerlendirmenizi rica ederim.
Valla burada hakem en yakın bir pozisyonda bunu görmüştür. Bu hakemin takdiri. Fakat bir ele oynama gibi bir olay var yani. Ele çarpma gibi.
İlyas, sence kasıt var mı bu pozisyonda?
Şimdi şu anda kasıt olup olmaması o kadar önemli değil. O kadar bariz el oyna, elle oynama var ki onun için yani penaltıdan başka bir şey değil bu.
Evet.
Şimdi elle oynama deyince kasıt oluyor.
E,
Zaten hareket penaltı.
evet.
Yani çünkü e, pozisyonda gördüğünüz gibi de
Pozisyonun olduğu yer çok önemli.
Evet.
Yusuf'un ortaladığı e, anda, gol için ortaladığı anda arkadaşın e, Muharrem'in hiç aslında o pozisyonla başka türlü elinden başka hiç değme ya da yönlendirmesi söz konusu değildi topun.
Evet ama düşerken tabii elleri yanda olarak düşmesi de söz konusu olmadığına göre Sayın Temizel ne diyor acaba bu pozisyonda?
Ancak
Şimdi burada tabii, tabii.
Tekrar seyrettikten sonra tabii daha yakından maçta seyrettiniz.
Evet. Ee, çok kısa mesafeden atılan bir şut var. Muharrem topa hamle yaptığında e, zaten kolu hareket halinde olduğundan kollarını açarak e, koşma halinde bulunuyor. Kolunu çekmesi imkansızdı.
Evet.
Burada e, top geldi koluna çarptı. Tamamen e, kasıtsız bir hareket.
Evet. Kasıt unsuru yok ve zaten siz de devam işareti verdiniz.
Yok, kesinlikle yok. Devam, evet.
Karşılaşmanın ikinci yarısı, köşe vuruşu. Burası, evet. Orada ülkenin elin topla buluşması var ceza alanı içinde.
Evet, Ali Çoban.
Bana göre maçta tek bariz penaltı pozisyonu bu. Çünkü burada e, belki Necmi abi göğsünden aldı gitti olarak uzaksa pozisyonu öyle değerlendirmesini yapmış olabilir. Fakat bana göre kesin penaltı. Çünkü kasıt unsuru var ve elin topla oynanma olayı var. Bana göre evet.
Tabii orada da bakın e, Sayın Temizel'in önü
Evet.
Kalabalık.
kapalı ve kalabalık e, değerlendirme tabii.
Zaten buradan görmesi çok zor da yana hakemin e, bu şey pozisyonda
Zor.
Yani hakem de korner bayrağında.
uyarması gerekirdi.
E tabii bu bir şanssızlık. Kornerden gelen bir top.
Evet.
Ben diagonalda uçtayım.
Evet.
Evet.
Önüm tamamen kalktı.
Kapalı.
Çok kapalı.
Tabii kameranın e, çekiş açısı tribünden buradan çok açık seçik gözüküyor.
Tabii.
Yani orada
Evet Sayın Temizel, siz neler söyleyeceksiniz bu pozisyonla ilgili olarak?
bu pozisyonda söyleyecek bir şeyim yok. Yani benim e, müsabaka anında gördüğüm, evet, önüm kalabalıktı. Gördüğüm hiçbir şey yok. Burada
Evet, şu anda gördünüz, değerlendirmeniz nedir? Evet.
bir göğüs elle alma karışımı gibi bir şey.
Kesin net, net görünmüyor.
Evet. Yani göğsünle de alıyor gibi bakın.
Hocam bariz, hocam bu bariz el
Bakın şu anda indi
Evet.
yani. Bu göğüsle hiç alakası olmayan bir pozisyon.
bariz penaltı yani.
Tamam.
Dikkat ederseniz e, orta hakem Necmi abi şu pozisyonda ve adam direkt olarak arkası dönük pozisyona.
Tabii.
Evet.
Evet.
Yani
Tamam, biz
Şimdi buradan görüş açısı.
orada
Görüş.
görmemesine bir şey söylemiyoruz.
görme, tamam, hareket kasıtlı ve
Bir dakika Tanju, bir dakika.
Zaten zaten Necmi
penaltı.
Evet.
Hoca'ya orada bir e, hiçbir şey
Evet.
Hayır.
söylemiyoruz.
Yani şanssızlığın
Haklı diyoruz. Göremeyebilir
Bir dakika.
Necmi.
mutlaka ama şu anda o kadar bariz gözüküyor ki elle alıp önüne oynaması.
Evet. Tabii. Evet, elle alma.
Onun için yani
Evet.
Bariz penaltı.
benim söylemek istediğim şu anda gördükten sonra
Tamam da yani işte Necmi abi yoksa
Gördükten sonra
penaltıdan başka bir şey söz konusu olamaz.
şanssızlığı yani orada arkasının, ülgenin tam arkasının dönük olup şöyle bir de göğüs hareketi var ama elinden oynama hareketi var orada.
Dönük olması. Evet. Burada bir açıklama yapmak istiyoruz. Elimizde olmayan nedenlerle çift vuruşun verildiği pozisyonu görüntüye getiremiyoruz. Devam ediyoruz. Karşılaşmanın altmış beşinci dakikası. Galatasaray'ın beraberlik golü. Ali ve Muharrem. Burada savunmada bir hata var mı? Ne dersiniz?
Bana göre burada hata biraz Necmi abi de olacak. Şöyle. Çünkü her pozisyonda Tanju arkadaşımız kalecinin hareketini engelleyecek şekilde hareketli kalecinin e, kaleciyle oynadı.
Evet.
Yani daha evvel bir sarı kart gösterebilirdi. En az on kere bu pozisyon oldu. Şu pozisyonda Tanju tekrar hareketli önünü engelledi <clears throat> ve kaleci otomatikman dört adım atarak topu oyuna sokmak mecburiyetinde kaldı. Orada bizim lehimize de bir endirekt serbest vuruş verebilirdi. Çift vuruş olarak değerlendirdi. Bunda Galatasaray'ın galibiyetini gölgelemek falan istemiyorum tabii kesinlikle. Arkadaşları tebrik ederiz. Yalnız bana göre o pozisyonda biraz yanlış karar verilmiş oldu gibi geliyor.
Evet.
Barajı kurduk. <clears throat> Necmi abi tam üç sefer e, düdük çaldı vuruşun başlaması için.
Ve üçünde de vuruş başlamadı.
Evet. E, tabii barajın e, yapılması için e, Sayın Temizel e, Karşıyaka Barajı'nın yerinde olmasını istedi.
Ve evet ama şimdi şöyle bir şey var. Şimdi şöyle bir şey var. Şimdi şöyle bir şey var. Baraj kuruluyor. Kurulmasa Necmi abi e, vuruş için düdük çalmaz. Demek ki baraj yerinde kuruluyor ki Necmi abi üç sefer üst üste. Üç pozisyon oldu böyle. Üçünde de düdüğünü çaldı. Demek baraj kuruldu ki Necmi abi başlama düdüğünü çaldı, yani vuruş düdüğünü.
Evet.
Fakat Muharrem, problem o
E,
Fakat
değil. Sorun o baraj değil. Sorun barajın dışındaki Bülent'in sorunu. Bütün problem o.
şimdi televizyon
Yani siz e, Necmi Hoca sizi dokuz metre mesafeye getiriyor. O ara Bülent beş metre yakınlaşıyor topa. O onu geriye iterken siz tekrar e, öne geliyorsunuz iki metre üç metre. Yani bu gerçekleri de
bir dakika bir şey
futbolda e, yani genelde
lütfen şey yapmayalım burada.
bir şey söylemek istiyorum. Biz barajın ortasında Ali Çoban'la ben varım. Madem senin dediğin gibi Bülent'e e, ikaz ediyor Bülent'i, niye bize sarı kart gösterdi o zaman? Barajın ortasındaki adama hiçbir zaman sarı kart
Siz de o ara, siz de ileri geliyorsunuz,
bir dakika.
gösterilmez. Baraj başkanı, bak kaptanı vardır.
yaklaşıyorsunuz o ara.
Barajı o kurdurur. Diğer oyuncular onun rızasına gelir. Eğer burada sarı kart gösterilmesi gereken adam varsa o da baraj başkanıdır. Baraj kaptanıdır yani.
E, barajda e, Sayın Temizel zannediyorum ilk sırada olan
Aynı bir şey söyle.
Kahraman vardı.
arkadaşımıza e, sarı kartı gösterdi.
Evet, Muharrem'e, Muharrem'e gösterdim. Evet.
Şimdi futbolcu arkadaşlarımızın e, görüşü bu. Biraz önce söylediğim gibi elimizde olmayan nedenlerle bu çift vuruşun öncesi görüntüyü e, getiremiyoruz monitöre.
Evet.
E, sizin e, bu konudaki e, söyleyecekleriniz nedir Sayın Temizel?
Tabii pozisyon görüntüye gelmiş olsaydı daha rahat konuşulurdu ve kamuoyunu da daha iyi
Evet, arkadaşlarımız e, anlattılar. E,
Biz de anlatamadık. Biz de anlatamadık, evet.
aydınlatmış olurduk. Evet.
peki e, sizden dinleyelim e, Tanju.
Ee, bu poz arkadaşlar diyor ki bu pozisyona kadar çok önde durdu ve faul yaptı. E, faul yapacağım pozisyonlarda ve ben kabul etmiyorum faul yaptığımı. Her zaman kalecinin e, iyi olan tarafında durup hiçbir hareket yapmıyordum. E, o ana kadar da e, Sayın Necmi Hocam hiç faul vermedi. O pozisyonda ben oraya kalecinin yanına çok geçmeme rağmen yani en az beş altı saniye elinde topu tuttu. Öyle mi hocam? Yani siz daha iyi biliyorsunuz ve ona nazaran faul çaldınız.
Görüntüde
Evet.
Ama beş altı saniye tutması çift vuruş vermesine yeterli oluyor mu Necmi
olmadığından her ses söyleyebilir.
Yani ama
abi?
Evet.
şimdi şu anda
beş altı saniye.
altı ile sekiz saniye içinde topu çıkarması lazım elinden kalecinin.
Muharrem,
O zaman o zaman çok dakik davrandınız orada yani.
Ali, siz de yani pozisyonu hatırlıyoruz hala. Maçtan pek kısa süre geçti.
İlyas şimdi
Bir saniye pardon.
Bir dakika Ali.
O anda sizin kaleciniz topu aldığı an eline çok müsaitti. Tanju da yakında, kimse yoktu, uzaktaydı.
Çok uzaktaydı.
Top bekledi, bekledi, bekledi. Sağ ayağına degaj yapacaktı. Sonra Tanju yaklaştı, vazgeçti, soluna yapayım falan dedi. Gene durakladı. Hakikaten çok uzun bir süre topu elinde tuttu.
Lütfen.
Şimdi e, hakem en direkt vuruşta hakemin işaretiyle kolunu kaldıracaktır ve düdük çalarak e, atışın yapılması lazım. Muharrem dedi ki e, geciktirdi, biz barajı dokuz on beş aldık fakat siz düdüğünüzü çaldığınız halde atış yapılmadı, yapmadılar.
Yapılmadı. Evet.
Şimdi e, arkadaşların barajdan topa vurmaya koşarken defans baraj almış olan oyuncuların e, dokuz on beşi bozarak beş altı metrelik mesafeye kadar gel geldikleri görülüyor. Bu nedenle gayet tabii ki atışı yaptırılmamış oluyor.
Tekrar.
Tabii şimdi çekimde o, o da yok yalnız.
Muhakkak dokuz on beş,
Gelip gelmediğimiz o da yok yani.
Evet. İşte ben şanssızlık olarak değerlendirdim
Evet.
evet, e, yani
bu maç için.
Şu konuda haklı olabilirler.
Ama bir de şu var Necmi abi, şunu sorabilir miyim? Siz düdüğü çaldıktan sonra e, Galatasaraylı arkadaşlar on beş dakika atmasa biz on beş dakika hazır ol mu duracağız orada?
yani ben be, yani şimdi ben düdüğü çaldıktan sonra tamam ben düdüğü çaldım. Ama atışı engelleyen sizsiniz.
Bunun bir zamanı vardır yani.
Atışı engelleyen
Şimdi
Ama sen
sizsin.
bir dakika İlyas,
beş metreye gel.
Ama sen atmıyorsun ki
bir dakika, bir dakika.
Ama sen beş metre yaklaşıyorsun o an ya.
zamanında. Düdük çaldıktan sonra kullanman lazım senin.
Daha hoca düdüğünü çalıp oyuna başlama izni bize verdiği an Bülent beş metre yakınımda, niye başlayayım oyuna ben ya?
Niçin kullanayım?
Niye ben avantajımı dezavantaj
Avantajınızı.
Galatasaraylılar da
yapayım ya?
Şimdi İlyas, İlyas'ın konuşması normal.
avantajlarını kullanmak istiyorlar.
Çünkü şu bakımdan normal. Hakem düdük çaldıktan sonra o futbolcunun oyuna başlama zamanının başlaması oluyor. Şu pozisyondan biraz geriye alır mısınız? Oradaki Galatasaraylı arkadaşın bizim Karşıyakalı bir futbolcuyu engellediği ve faul yaptığı görülüyor mu?
Biraz geri alabilir miyiz Sayın Genç?
Lütfen. Bak.
Gayet açık görünüyor.
Onun öyle yapması normal.
Nasıl normal?
Nasıl normal ya?
E neden e, geliyor dokuz metreden evvel?
İşte senin kaleciye yaptığın gibi Tanju böyle.
Ama sen onda
Şimdi e, görüntü burada var.
Şimdi herhangi bir teknik ceza verilmesi imkansız, top oyunda.
Bugünkü Karşıyaka Galatasaray maçından çeşitli görüntüleri ekrana getirdik. Galatasaraylı ve Karşıyakalı arkadaşlarla birlikte maçı yöneten Necmi Temizel'de birlikte değerlendirdik.